Ve siz değerli öğretmenlerimize teşekkür ediyorum. Öğretmenler günümüz kutlu olsun. Burası da benim kendi mezun olduğum okul için bunu geleneksel hale getirdik. Her yıl sizleri en az bir kere ziyaret ediyoruz. O geleneğimiz bozulmasın diye bugün geldik. Sizlere teşekkür ediyoruz. Çocuklarımızın gelişimi için, maddi manevi bilgiyle donanması için, ülkemize faydalı insanlar olması için büyük bir gayret ediyorsunuz. Aslında her biriniz birer sanatkarsınız. Sizin elinizde çocuklarımız şekilleniyor. Yansıttığı zaman vatana, millete hayırlı evlatlar çıkıyor. Allah sizlerden razı olsun. Bu vesileyle de sizleri de dinlemeye geldik. Hep bu öğrenciyken buraya girmeye korkardım. Burası bizim için çok şey bir yerdi yani. Öğretmenler odası. Evet.
Kozmik koridor diyorduk Sayın Başkan.
Değil mi?
İleriye doğru müdür odası, öğretmenler odası.
Aynen.
Sizin döneminizde mi öğretmenler odası burada?
Evet. Müdürümüzle zaten sürekli beraber çalışıyoruz. Varsa talepleriniz Milli Eğitim üzerinden gelirse biz birlikte değerlendiriyoruz hocam.
Tamam.
Ona da yapılacak ne varsa okullar bizim seve seve eğitime biz her türlü katkıyı sağlamaya hazırız. Zaten Furkan Hocam söyledi. Üniversite okuyan sadece bu yıl 29 bin öğrencimize 25 bin lirayla 50 bin lira arası eğitim desteği veriyoruz. Çocuklarımıza zaten ilkokulda boyama setleri dağıtıyoruz, herhalde almışsınızdır.
Evet.
Şimdi sömestr tatilinde tatil kitabı hazırlığı yapıyoruz. Lise öğrencileri arasında kitap okuma yarışması yapıyoruz.
Çevirin hocam, kapıyı kapatalım.
Onları Umre'ye götüreceğiz. Evet. Bu çiçeğimizi de baş öğretmenimize verelim o zaman.
İki tane baş öğretmenimiz var ama hangisi?
Fark ediyor da. Evet, şöyle beraber çekiyorum. Evet hocam.
Teşekkür ederiz hocam. Sağ olun.
Emeklerinize sağlık. Allah razı olsun.
Teşekkür ederim. Sizlerinize sağ olun.
Amin.